Tamam, burası tadilat oluyor ama bir anda bitmez yani. O tarihi eser, burası kocaman yer. Yandı yani. Hemen hemen inmeyelim, dur, bir anda sıkışırız. Hemen inmeyelim. İşte Çamlıca Kulesi.
A lot of Spanish people
Yani oranın
Lots of people like no level.
Bak, Haydarpaşa Numune Hastanesi askeriyenin içine güzel bir cami yapıldı. Bak, Allah razı olsun.
Llegamos, same word. But people say same word. But people say lleguemos.
Kim?
Yes. Vamos, yes.
Boyası olmuş.
Özbek ya da Türkmen.
Boya sürdüğü için öyle fondöten yapmış.
You know, Gandalf
Tamam işte.
Şuradaki balonu görüyor musun? Balonu kaldırdılar. Heh. İşte güneşin doğup battığı yer ama inşallah ne güzel duruyor güneş.
Casablanca every 10 minutes. Yes, somewhere.
Şeye mi binelim? Metroya mı binelim, minibüse mi gidelim? He? Metroya gidersek Reyhan'a uğrarız. Minibüse binersek direkt...
Reyhan evde olmayacağım dedi ya.
Ha, o zaman minibüse gidelim.
Seyhan'da olacağım dedi ya. Seyhan'da.
Reyhan teyzem mi?
Seyhan'da.
Ben bizde.
He.
Hadi inelim mi?
Dayı. Bir daha gidelim, bir daha gel.
Fark eder mi? Benim için fark etmez.
<laughs>
<laughs> Biz öyle yapıyoruz.
O zaman otur.
He?
<laughs> Biz
Yok be, hadi
Otur o zaman.
yapıyoruz öyle.
gidelim.
Hadi otur otur.
Yok yok, gidelim, manyak mısın?
Ya. Ha?
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Ne olacak? Topu topu 20-20-40 dakikamızı alacak.
Daha inmiyorlar zaten ki.
Yok be. Hadi gidelim hadi yenge.
Lan çoğu inmiyor zaten.
Sen gitmek istemiyorsun herhalde eve.
Evet, ne yapacağız ki evde?
<laughs> Bir daha mı yapacaksın?
Ne yapacağız ki evde? Küçük çocuğum mu var? Ayşe tatilde, Gökhan da evde. Biz bir kere öyle yaptık.
Adam bizi indirmeye çalıştı.
Ha?
Bir yaptık öyle. Bir tane gemi görevlisi var.
Ne
Müze çekiliyor. Bakalım bizi indirecekler.
Kim indirecek? Ben bu kadar hızlı kabul edeceğinizi bilseydim söylemezdim ya.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Aman Cihan, ömrümüz bitmiş, boş ver. Gezelim.